Bir grup İngiliz milletvekili hükümeti Uygurlar başta olmak üzere azınlıklara yönelik muamelesi nedeniyle Çin'e karşı daha sert tedbirler almaya çağırdı. Söz konusu tedbirler arasında kış olimpiyatları boykotu ve pamuk ticareti yasağı olduğu belirtiliyor. Önerilen tedbirler arasında Başbakan Boris Johnson hükümeti Pekin'in 2022 kış olimpiyatlarına ev sahipliği yaptığında sonuçlarla yüzleşmesini sağlamaya çağrılıyor. Komite, bakanların ve ileri gelenlerin açılış ve kapanış törenlerini atlamasını, İngiliz işletmelerin etkinliğe sponsorluk yapmaktan veya reklam vermekten caydırılmasını istiyor. ABD ordusundan üst düzey bir istihbarat yetkilisi Amerikalı yetkililerin ve kongre üyelerinin Çin'in oluşturduğu tehdidi ciddiye almıyor olabilecekleri uyarısında bulundu. ABD Hint Pasifik Komutanlığı, ABD Savunma Bakanlığı ve istihbarat daireleri yıl içinde sık sık Çin'in giderek büyüyen askeri gücünün siber sahadaki cüretkar atılımlarının ve küstah casusluk kampanyalarının oluşturduğu tehditler konusunda uyarılarda bulunmuştu. ABD Hint Pasifik Komutanlığı İstihbarat Başkanı bu uyarıların yeterli olmadığından kaygılandığını ifade etti. Türkiye'nin Afganistan'a Suriyeli muhalif savaşçıları göndereceği iddialarına ABD'den yanıt geldi. Savunma Bakanlığı sözcüsü bu iddiaları teyit edemeyeceğini ancak Kabil Havalimanı'nın güvenliğini sağlayacak gücün uluslararası hukuka uygun olması gerektiğini kaydetti. İddia muhalif unsurlara yakın olduğu bilinen Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin internet sitesinde yer aldı. Endonezya'da Sinovac aşısı olan ve Sinovac üzerinde deneyler yapan üst düzey bir tıpçı Covid-19'dan hayatını kaybetti. Ülkede Sinovac aşısının Delta varyantına karşı etkili olup olmadığı soru işareti yaratıyor. Endonezya'da Sinovac aşısı üzerinde deneyler yapan bilim insanı Covid-19'dan hayatını kaybetti. Aşılamanın yaygın olarak Sinovac aşısıyla yapıldığı ülkede pandemideki en yüksek ölüm sayıları kaydediliyor. ABD askerlerinin çekilmesiyle birlikte Afganistan'da oluşan güvenlik boşluğu bölgede endişe yaratıyor. Taliban'dan kaçan yaklaşık 1000 Afgan askerin Tacikistan'a sığınması üzerine Tacikistan Cumhurbaşkanı Afganistan sınırına 20 bin asker gönderme emri verdi. Japonya Olimpiyatlar Bakanı 23 Temmuz'da Tokyo'da başlaması planlanan olimpiyat oyunlarının kentte Covid-19 vakalarının artış göstermesi nedeniyle seyircisiz oynanacağını açıkladı. Japonya Başbakanı Yoshihide Suga da olimpiyat oyunları süresince Tokyo'da olağanüstü hal ilan edileceğini açıkladı.
Sürgündeki Doğu Türkistan hükümeti 5 Temmuz Urumçi katliamını anmak ve Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlara ve diğer halklara yönelik saldırganlığına karşı uluslararası toplumdan yardım istemek için küresel bir gösteri düzenledi. Bu bağlamda 4 Temmuz'da Japonya'nın Tokyo kentindeki Japon Başbakanlık binası önünde Doğu Türkistan Halk Derneği tarafından Japon hükümetinden yardım istemek amacıyla bir gösteri düzenlendi.